Alba Akademi sunar. Alba sürdürülebilirlik için neler yapıyor? Yola çıktığımız ilk günden itibaren en önemli amacımız sürdürülebilir ve çevreci ürünler üretmektir. Bu amaçla şirketimizin gelecek hedeflerini kapsayan Yeşil Yol maddelerini sizinle de paylaşıyoruz. İşte Alba'nın Yeşil Yol maddeleri. Batarya. Sahip olduğumuz güçlü mühendislik altyapımızla birçok farklı batarya geliştirme projesinde yer aldık ve yer almaya devam ediyoruz. Batarya hücreleri tüm standartlarda tehlikeli madde sınıfındadır. Bu sebeple ilk üretimimizden itibaren batarya hücrelerinin yeniden kullanımı, sonrasında ise geri dönüşüm ağına katılmalarına çok dikkat ediyoruz. Sosyal sorumluluk. İhtiyacı olan kurum ve kuruluşlara ihtiyaçları doğrultusunda sabit veya taşınabilir güç ve enerji kaynakları yardımında bulunuyoruz. Alternatif çözümler. Batarya hücrelerinin yeniden kullanımına olanak sağlamak için testler yapıyoruz ve bataryayı kurtarmaya çalışıyoruz. Yeniden kullanıma uygun olmayan batarya hücrelerinin geri dönüşüme katılmalarını sağlamak için yerel belediyeler ve ilgili kuruluşlarla işbirliği yapıyoruz. Kurulduğumuz ilk günden itibaren hiçbir batarya hücresinin evsel katı atık sistemlerine dahil olmadığına emin olabilirsiniz. Kağıt israfı. Alba elektrikli ulaşım sistemleri, kağıt israfını azaltmak için ürünlerine ait gerekli dokümanları müşterilerine online olarak ulaştırmaktadır. iki bin yirmi iki hedefimiz ise zorunlu olan tüm basılı dokümanlarımızda yüzde yüz geri dönüştürülmüş kağıt kullanımıdır. Mevcut haliyle yaklaşık yüzde seksen oranında geri dönüştürülmüş malzemeden üretilen kutu ve kolilerimizi yüzde doksan oranına çıkarmaksa bir diğer hedefimizdir. Plastik kullanımı. Üretim ve paketlemede kullandığımız plastik kelepçe adedini minimuma indirmeyi planlıyoruz. Geri dönüşüm. Şirketimiz bünyesindeki tüm operasyonlarımız ve alanlarımızda geri dönüşüm toplama noktaları önemli bir yer kaplıyor. Özellikle kağıt, plastik, metal ve cam ayrımını ve geri dönüşüm ağlarına katılmalarını hem üretim hem de idari alanlarımızda tam anlamıyla uyguluyoruz. Aynı şekilde güvenlikten taviz vermeden tüm paketleme materyallerimizi geri dönüştürülmüş veya dönüştürülmeye uygun olanlarıyla değiştiriyoruz. Alba Akademi. Alba ekibine standart oryantasyon eğitimleri dışında sürdürülebilirlik konusunda eğitimler verilmektedir. Çoklu fayda. Sürdürülebilir ulaşımı tercih edecek kişiler için tüm test araçlarımız ücretsiz olarak kullanılabiliyor. Gelecekle tanışın. Sürdürülebilir bir dünya için herkesi Alba ailesine bekliyoruz. Geç kalmayın, gelecekle tanışın.